Herkese merhaba. Yeni çıkmış bir oyun var karşımızda. Yeni oyun Gungrave Gore'a bakacağız bugün. Nasıl bir oyun? Alınır mı? Alınmaz mı? İşte oynanır mı? Oynanmaz mı? İndirmeye bile değer mi? Değmez mi? Buna bakacağız. Bir aksiyon macera deriz ya genelde. Bunda macera yok. Direkt aksiyon. Çatara patara dalıyoruz. Parçalıyoruz etrafı. Çok macera da değil. Direkt aksiyon bir oyun. Bakacağız nasıl bir oyunmuş göreceğiz. Oyun bu arada hatırlatayım. Xbox Game Pass'te ücretsiz olarak ilk gün itibariyle oynanabiliyor. Şu anda bakacağımız versiyonda zaten Xbox Series X versiyonu. Hadi bakalım. Keyifli seyirler diliyorum. Nasıl bir oyun bizi bekliyormuş? Görelim. Daha önce bu sahneyi oyun geçen sene gösterildiğinde, önceki hatta bir seneden fazla oldu. Bu introyu izlemiştik. <laughs> Oğlum niye bakıyorum? Fena geliyor. Dikkat et. <laughs> Kibrit çöpü gibi kız ha. Bayağı brutal. O silah kaç kilodur acaba?
The site is clear.
Evet, bu bölge temiz.
Your troops are on the way.
Anlaşıldı patron.
Be with you shortly. Please, be careful.
Şu anda araçlarımızla yoldayız. En kısa süre yanınızdayız.
I'll wait for the O'Connell and pester the wall. You breach, clear, and take control of the area site.
Evet. Ben burada duvarı koruyacağım. Duvara baskı yapacağım. Sen de içeri gir. Temizle ve o bölgeyi tamamen kontrol altına al. Abi o nasıl bir silahtır öyle? Hop, başlık. Kick their ass. Onların kıçını tekmele adlı bölüm başlıyor. Görev. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada müzikler var, kapattım ama o kadar böyle ağır ki. Ya biliyorsun bazı müzikleri kapatmak zorunda kalıyoruz. Oyun gayet keskin. Zaten Xbox Series X versiyonu artık arkadaşlar. Olsun değil mi o kadar? Ne diyor? RT. Tamam. Tamam.
Grave, watch out! Mafia gangs!
Evet, şöyle bakalım. Bu ne yapıyor? Okey. Yakın vuruş var. Ha, bu silahla silah kullanmıyoruz. Silahla vuruyoruz. İleri doğru atlama.
Oyunda şey havası var arkadaşlar.
Nice move!
Güzel hareket. Böyle Japon oyunu vardır ya. Japon oyunu teması var ama bir taraftan da şey var. Tamam. Dodge'layacağız. Bunu da yapalım. Böyle batıyla hani grafik tarzı şey gibi, karakteri düşünmezseniz oyun tarzı batı oyunları gibi ama şeye gelince, oynanış tarzına gelince Japon tarzında ki zaten dil seçeneklerinde İngilizce de var, Japonca da var.
Grave, the enemies are approaching.
Adamların direkt kol bacak parçalanıyor.
Grave, there are too many of them.
Evet, biliyorum onlardan çok var ama yapabileceğim bir şey yok şu an. Şöyle yapalım abi, nefes alalım duruyor. Bu arada bildiğimiz klasik şey vardır ya. Hani L2 ile nişan alırsın.
Grave, watch out! Upper level!
L2 ile nişan alma yok arkadaşlar. Sadece ateş etme var. Lan bir gidin. <laughs> Silah sığmıyor içine. <laughs> Kapıyı yapmış, içine silahla sığamıyoruz. Tamam. Bakın şöyle atlarken havada falan sıkmak da var. Tam Amerikan filmi design. Ne? Tamam, deneyelim. Gelen şeyi bombayı adama geri göndereceğiz.
Grave, you can bounce those rockets back.
<laughs> Harbiden ha.
Grave, they're coming from all sides.
Hepsi dövüşmek için geliyor. Gelsin.
Gel. Tüh, patlıyormuş. Hadi bakalım. Topla gel, topla gel. Gel, dur. Gel usta.
Right. Wassakin brains.
Ha, Vasakin beyinleri.
Grave, destroy them before they're plugged in the Wassakin spider tank.
Grave, onları yok et. Vasakin tankına bağlanmadan onları yok etmelisin dedi. Yok edelim hemen. Neymiş? Combo mu yapacağız? Tamam.
Grave, use your coffin!
Şeyi kırabiliyoruz. Zırhlarını kırabiliyoruz. Abi Japon abartısı var. Bakın arkada silah. Ula o silah var gerçek olsa ben size bak söylüyorum. Öyle gerçekten çelikten bir silah olsa. Bir dakika. Yani herhalde şöyle olsa. Oo. Fatality yaptı. Ha, ne diyordum? En az 500 kilo olur. 400-500 kilo. Yarım tondan fazla olur.
From all sides.
Al sana geri iade. <laughs> Ya tuşların yeri çok garip, çok garipsedim. Mesela
Grave, the doors!
tamam gördük. Grave kapılar şey bu mesela birçok oyunda bizim bu sakınma dediğimiz hareket yuvarlakta olur. Değil mi? Hani B'de olur. Ya da Xbox tarafında söyleyeyim. PlayStation'da yuvarlakta olur. Bunda karede atlıyorsun ve normalde kare vurmadır ya. Bunda da yuvarlakta vuruyorsun. Bir ona alışma süresi var. Yani çok çok alıştığında çok ters. Artık belli hareketler biliyorsunuz hani standartlaşıyor. Mesela işte shooter'larda işte R2'nin şey yaptığı gibi. Ateş ettiği gibi ya da işte araba gazının sağ tuş olup sol trigger'ın fren olduğu gibi bazı şeyler de klasik standartlaşmışken bu kadar farklı hale getirmek. Ama ayarları yapabilirsiniz tabii ayarlardan. Orijinal ayarlar bu şekilde geliyor. Tamam. Wow, şimdi anladım.
Ugh, they have shields!
Silah tutup biriktiriyoruz. Tutuyoruz. Biriktiriyoruz. Okey. Bırakıyorum bak. <laughs> Oha! Yani kalkanı kırmayı bırakın adamın kendi de gidiyor. Tamam. Oraya gideceğiz, anlaşıldı. Şey yalnız grafikte baya baya keskin yapmışlar. Bu arada 4K 60 FPS.
Bir dakika, ayarlardan da baktım. Tabii 4K 60 FPS olması çok bir şey de ifade etmez değil mi? Bir oyunda önemli olan içeriğin ne olduğu. Bunu da bölüm sonunda değerlendireceğiz zaten. Etkileşim ne kadar çevreyle.
Run! Run! Plug it in!
Çabuk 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 kaçın kaçın, bağlanın.
Running away with it.
Çabuk çabuk, onun kaçmasına izin veremezsin. Durdurmalısın.
Grave, watch out! Raven Clan forces!
Buradan mı kaçtı? Tamam abi. Tamam, şimdi silahın özellikleri açılıyor.
Holy shit!
Grave, watch out!
Tamam. Adamları getirme var. Çekme var. Ha, bunları atamıyorum çünkü. Bomba atıyorlar çünkü hemen. Silah o kadar büyük ki bazı yerlere giremiyoruz abi. Tamam.
Nice! That's the way you do it!
Kupa aldık. Bu deminki finisher hareketini şeyle yapıyoruz. Tamam. Ah, kaçıyor. Paramparça ettik adamı. Tamam. Şimdi arkadaşlar ekstra özellik açıyoruz. Demolition Shoot diye. Yani PlayStation tarafında R2'ye basarken aynı anda üçgen, kare, yuvarlak ve X'e bakabiliyoruz. İşte Xbox'ta da Y, X, B, A. Hadi bakalım deneyelim. Şu anda yukarıdan şey doldu. Tamam, özel bir hareket açıldı. Şey yapıyoruz. LT yani L2'ye basık tutarken üçgene basıyoruz ya da Y'ye basıyoruz. Yeni hareket açıldı. Daha sonra diğer slotlar da açılacak. X'ler mavi, yani mavi, X, B tuşu. Bunların hepsini ayrı ayrı atacağız. Tamam.
Knock them down!
Şimdi Seri atışa geçtik abi. Ha. Ulan adam delirdi. Bu da değişik bir kombinasyon. Bu da burst modmuş. Seri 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 trigger yapıp sonra en son bir şey yapıyoruz. Basıp tutuyoruz. Bu nedir? Tamam tamam, sakin. <laughs> Delirdi. Alet delirdi, delirdi vallahi. Güzel.
Wraith, watch out for rock.
Aha, gemiye mi geldik? Bak kaçıyor.
Wraith, watch out! Upper level!
Tamam.
Holy shit! What the fuck?
Nice! That's the way you do it!
Ulan ne mermi harcadık be. Şimdi şey moduna girdik arkadaşlar. Manuel. Boss battle geliyor. Gelsin. En iyi, en iyi boss gelsin. En iyi boss'unu gönder bize.
Too late, man! Too late!
Çok geç adamım, çok geç.
Graves, watch out! The Wasakine is alive and kicking!
Evet, Wasakin tank geldi sonunda. Bahsettiğimiz.
We're too late! Wasakine is alive!
Oo, ulan takip eden roket atıyor onlar. Abi bu nasıl bir... Şu adamın kollarında silahları var. Onları bir halletmemiz lazım. Şu tarete, özellikle tarete. Ah. Dur.
Oh be. Kupa da açtık. Ne aldık? Destroyed Machine. Yıkıma uğrattık. Ve sonuç arkadaşlar. 20 dakikada bitirdik birinci bölümü. Öldürülecek adamların %99'unu öldürmüşüz. Dedim ya zaten tamamen öldürmeye dayalı. Bir aksiyon oyunu arkadaşlar. Tamamen öldürmeye odaklanmış bir aksiyon oyunu görüyoruz karşımızda. Evet. Şimdi oyuna şöyle genel baktığımızda, bu arada arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayan kardeşim abone olursa çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Şimdi biliyorsunuz böyle ilk bakışları yapıyorum ki yani oyun alınır mı alınmaz mı, değer mi değmez mi diye. Bunları zaten ilk bakışında yapıyorum. Mekanik, grafik her anlamda. Şimdi grafikleri oyunun güzel ama etkileşim yok. Müzikleri berbat. Zaten müziği kıstım. Gerçekten çok rahatsız edici. Yani aşırı böyle hani Japon metali falan seven kardeşim varsa olabilir. Yani çok hafif açabilirsiniz. Bunun yanında grafikler güzel dediğim gibi. Birçok mekanik eklenmiş. Çok fazla aksiyon olduğu için aksiyon oyunları biliyorsunuz belli bir süre sonra sıkıcı olabilir. Sıkıcı olmaması için birden fazla birçok kombinasyon kurmuşlar. Bu güzel. Sıkmadan oynanıyor. Şu an sıkılmadan oynadım gerçekten. Ama şu da var. Bu oyun nereye kadar götürür böyle şey, bu şekilde? Yani ben bir bu kadar da olsa bir saat daha bu şekilde gidersem sıkmaya başlayabilir. Ama şu şekilde. Ben mesela biraz daha hikaye demeyeyim de biraz daha böyle hani insanı saran bir yapısı olması lazım. Bu tamamen aksiyon odaklanmış. Hani aksiyon macera deriz ya. Bu hani direkt şey. Tam aksiyon. Hani belli bir şeyden sonra sıkabilir. Onu söyleyeyim. O yüzden benim size tavsiyem şu anda yeni çıkmış oyun. Fiyatı da tabii yeni bir oyun olduğu için ona göre pahalı. Bence almanızı çok önermiyorum arkadaşlar. Bence almayın. Fiyatı düşünce alınır mı? Bence fiyatı düşünce de alınmaz. Yani böyle ama Japon hani manga tarzı oyunlara çok seven kardeşlerim var. Japon shooter'larını seven kardeşler var. Onlar için özel bir durum olabilir ama genel anlamda bence para verip alınmaz. Oynanmayacak bir oyun değil. Oynanır. Ne zaman oynanır? İşte şu anda Game Pass ücretsiz veriyor. Ücretsiz olarak Game Pass sahipleri alabilirler. İleride de Plus'a falan, PlayStation Plus Extra ya da Deluxe'a ya da işte Standard Essential'a hediye olarak verilir. Ücretsiz olarak oynama fırsatınız olsa o zaman bence deneyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. İstekiniz olursa lütfen yorumlara bekliyorum. Cuma ve cumartesi canlı yayınlara görüşürüz arkadaşlar. Herkese iyi günler. İyi oyunlar.